Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar FNAF World oynayacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Ya inanılmaz heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel bu oyun. Ya hayran kaldım. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle FNAF World oynayacağız. Abi FNAF World hemen new game. Yes. Abi difficulty find the name the characters you the play. Arkadaşlar direkt normal modumuza girelim ve arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Burada bize karakterleri sunuyor ve abi inanılmaz, yani bayağı karakter var oyunda. Bu karakterlerin nasıl açıldığını veya nasıl yapıldığını bilmiyorum. Nasıl açıldığını yorumlara yazarsanız arkadaşlar lütfen sevinirim. Yorumlar kapalıysa da yine benim suçum. Çünkü ben bazen yorumları kapatıyorum. Yanlışlıkla oluyor. Ben bu karakterimi seçebilir miyim abi? Toy Bonnie. Toy Bonnie'yi çok severim. Foxy. Abi ben Foxy istiyorum. Ama Freddy geldi ya. Ya ben Freddy Baba istemiyorum ya. Bana güzel bir karakter ver yani. Nasıl desem. Dan lan. Da oy abi şunun tipine bak. Oğlum çok şekil lan. Nightmare Freddy. Kabus. Oğlum bir şey diyeceğim, çok şekilsin. Kıskandım lan. Oğlum çok şekil lan. Oğlum ne kadar? Oğlum ben tamam yeter artık. Tamam. Ama aşırı şekil. Ama aşırı şekil. Evet. Evet. Hemen öldürelim. Hemen öldürüyoruz arkadaşlar. Hemen pizza yağmuru Happy Jam. Evet. Evet. Artık ölür müsün? Artık ölür müsün? Lütfen. Beni seviyorsan öl. Hı. Pizza, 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 pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza, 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 pizza. Ben niye pizza diyorum lan? 45 can verdi. Oha. Hot cheese. Peynir, peynir, peynir. Kazandık. Güzel. Çok güzel. Level atladık. Güzel. Level atladık. Güzel. Her şeyi yaptık. Güzel. Şu sandıkta 10 para çıkacak. İzleyin. 10 para geldi. <laughs> Şununla bir konuşmak istiyorum. Endom. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden biraz konuşmama hiçbir şey olmadı. O yüzden şimdi buradaki abiyle konuşacağım. Evet, buradaki abi. Abi bak burada 25 paraya böyle bir şeyler satabiliyor da ben satmayacağım abi. Oğlum Shadow Freddy'ye bak, o kadar şekil ki. Bak sana yemin ediyorum, dünyanın en şekil karakteri olabilirsin şu anda. Ama benim gözümde. Hayır lan. Nightmare Freddy benim favorim şu anda. Onu geçemezsin. Abi de şu balon çocukla konuşalım. Bir de balon çocukla konuşalım. Balon çocuğu herkes sever. Ya bu balon çocuk değil ki lan, şöyle. I'm just guessing. I'm just play. Aa bu ne? Balık tutacaksan bundan müsaitim. Balık. Aa 5 para inci verdi.
Bu ne lan? Withered Bonnie. Oha! Elimi vurdum. Yine elimi vurdum. Aa, ay. <laughs> Withered Bonnie ne lan? Bu Old Bonnie değil mi oğlum ya? Bak yine yanlış yazmışlar. Bu Old Bonnie, anladınız mı? Withered Bonnie ve Ignite Bonnie. Bak. Ben ne diyorum ya? Neyse. Phantomlar falan. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yukarı çıkacağım bu sefer. Yukarıda belki bir şeyler olabilir. Ciddi misin abi? Runla şunu ya. Run run run. Bir şey değil mi? Bu yerlere girilmiyor. Ben test ettim abi, yok. Bu yerlere girilmiyor arkadaşlar. Bu yerlere girilmiyor. Bir şey de orada ben Freddy gördüm bu arada. Freddy, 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 Freddy. Bir şey diyebilir miyim? Geldim kanka. Niye ayak basıyorsun lan? Neyse. Ne diyorsun kankam? Ne diyorsun? Ne diyorsun? He, go defeat existence the done. Tamam. Tipe bak lan. Oğlum bu bende var lan. Chica. Chica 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 çım bum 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 chica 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 bum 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 bum. Ne istiyorsun benden? O kadar saçma bir oyun değil. Ama sıkılıyorum. Bundan sonra gerçek bu FNAF oyunu çekmeye kararlıyım. Bu ne? Sorgulamayacağım ama asla. Efendim merhabalar. Burada bir sandık mı var? Lan ben neredeyim? Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. İnşallah ölmeyiz. Orada bir şey var. Ona basmadan gitmek istiyorum. Merhaba abi. Aşağı doğru inmek istiyorum. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Burası yanlış mı? Biraz abi bu da Old Foxy, Withered değil artık, yeter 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 abim yeter. <sighs> Bu Old Foxy değil mi? Withered ne lan? Yeminim birazdan Google'a yazacağım. Neredeyim lan ben? Bu ne lan? Vur bakayım buna. Bunu öldürürsem güzel XP gelebilir ama ben kaçacağım. Merhaba. Freddy kanka. Freddy kanka. Ne diyor? Abi yine bana bir şeyler deme artık. Sıkılıyorum, sıkılıyorum. Yeter artık, yeter lütfen. Taskları tamamla diyor. Problemimiz falan var diyor. Çubukları topla falan filan filan. Bir şey diyebilir miyim? Yine Toy Freddy geldi karşıma. Çok tatlı. Oğlum bu oyun aşırı tatlı. Normal FNAF'taki Toy Freddy ve şuradaki Toy Freddy'nin şeylerine karşılaştırın. Alakası yok. Gerçek Toy Freddy ile alakası yok. Peluş oyuncak lan bu. Aha yemin ettim peluş oyuncak. O ne abi?
Abi burada mezar var. Oha ama. Evet arkadaşlar, kaçmayı becerdim. Şimdi şuradan gideceğim. Gidiyorum, gidiyorum. Aşağı gitmek istiyorum. İnşallah aşağı gidebilirim. Bak orada boss var. Karlı bölge! Karlı bölge! Arkadaşlar karlı bölgeye geldik. Sonunda Allah'ım şükürler olsun sana. Bu ne lan? Geç bu. Oha, karlı bölgeye geldik. Buradan da siyahlı bölgelere gidiliyor o zaman. Evet. Oğlum fırtına çıkıyor lan. Nasıl bir fırtına oğlum? Aa, orada biri var. Kar makinesi. Bu ne lan? Şurada bir boss var. Ben onu öldürmeye gideceğim. Abi odası kilitli. İnanılmaz. İlla buradan dolaşacağım değil mi sana? Dolaşalım da belki şu kilidi açabiliyoruzdur. 5 para verip açabilme vardır belki, bilmiyorum. Ya ciddi misin sen ya? Orada boss var. Abi orada boss var. O ileride bir şey var. Ben ileride bir şey gördüm. Ev gibi bir şey. Bak haritadan gözüküyor. İleride ev gibi. Bu ne abi? Neyse ben bunu öldüreceğim bu sefer. Bu sefer öldüreceğim abi. Bu sefer öldüreceğim. Vur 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 vur. Bu tatlı çünkü. Vur abicim. Vur abicim vur. Vur abicim vur. Sana bir jump scare. Oğlum bunlar bu arada diğer yere göre daha güçlü herhalde. Çünkü mavi mavi falan ya. Ondan dedim. Bas jump'tan. Oh, jump bas, jump bas, jump bas. Happy birthday to you. Happy. Ah. Şarkı şarkı şarkı. Best jump. Lan bir ölmedi. Pizza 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 pizza. Pizza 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 pizza. Hot guys. Oh yeah. Artık öl Allah'ına kurban. Öl artık. Öl. Öl. Bu sefer ölüyorsun. Ölüyorsun hadi. Yine ölmedi lan. Yeter ama oğlum, bunun canı aşırı fazla. Hak. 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 Pizza. Bu sefer pizza işe yarar bence. Oğlum bir ölmedin. Sonunda sonunda öldü. Yemin ediyorum içim çıktı öldürürken. İçimden iç çıktı. O kadar uğraştım lan. Sonunda yeter. Gidiyorum şimdi. Aa, Mangle, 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 Mangle. Mangle abi, Mangle abi, Mangle abi. Bu ne? Oha. Oha, bu ne abi? Anladım. Anladım. Bu ne lan? Plush trap. Spring trap, plush trap. Peluş trap. Plush değil, peluş. Peluş oyuncak vardır ya. O da bu da peluş o zaman. Peluş trap. Anladım. Anladım. Five Nights at Freddy's 4'te var bu. Ben bilirim. Freddy, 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 Freddy. Bekle, bekle. Geliyorum, geliyorum.
Mangle sattım seni kanka. Abi orada boss var. Tamam. Hey dostum. Snow karnadan yapmak ister misin? Ha, çok komiksin. Burayı anlamadım. 5 cups the student never. Yes abi. Yes. Bu ne lan? Arkadaşlar adına bakar mısınız? Bunu böyle bir şey yok lan. Bu Shadow Bonnie. Bu Shadow Bonnie bu arada. Bundan da böyle değil. Bunun adı bile yok ki lan. Sallamış adam. Bunun adı Shadow Man abi. Boss. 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 Oy boss'a bak canım. Ve arkadaşlar kaybettik. Boss inanılmaz güçlüydü. Ne diyeceğimi bilemedim. Ne diyeceğimi bilemedim. Dan abicim. Dan. Abi Endo yapma bunu ya. Çıldıracağım. Nasıl öldü? Bir dakika. En baştan başlayacağım dersen kötü olur. En baştan başlarsam kötü olur. Hayır buradan. Ha. Biz şimdi üste gitmiştik değil mi abi? Üstten, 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 üstten. Üstten. Hava yolları üstten abi. Ama ilk önce alttan gitmemiz gerekiyor. Evet. Bu dünyada her şey böyle dostum. Orada da şey var. Nedir adı? Boss. Oğlum o boss aşırı güçlü bu arada. Size yemin ederim aşırı güçlü. Ama ya. Arkadaşlar buraya geri nasıl geldim? Bak sağ yani yanında 3 yazıyor. Oradan geldim. Oraya tıklayınca buraya geliyor. Çünkü buraya çeki almıştım ben. Point'i. Şimdi bu sandığı açmak için aşağı götürecek beni. Ben oraya gitmeyeceğim. Bir daha bu boss'la kapışmayacağım. Bu boss'u öldürürsem buraya geçebiliyorum. İnanılmaz ya. Orada da maden var. Orada da maden var. O boss'u geçmek imkansız bu arada. O boss'u geçemezsin ki sen. Boss'u geç. O zaman arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.